Evet, bugün Kozi Ajans'ta birkaç tane fotoğraf çekimi gerçekleştireceğiz. Tamamen portfolyo amacıyla gerçekleştireceğiz. Sertan Tiryaki ile birlikte. Makinelerimizden bir tanesi Sony ZV-1 Vlog çektiğimiz kameramız. Videoyu çektiğimiz kameramız Alpha 6600. Fotoğrafları çektiğimiz kameramız da muhtemelen %90 ihtimalle X-T4. Beğendiğim fotoğrafları kaydetmiştim. Aylardır kaydediyorum. Böyle sık kullanılanlarda resimlerde bir klasörüm var. Beğendiğim fotoğrafları kaydettim. İçinde binlerce fotoğraf var. Arasından 5 tane fotoğraf seçtim. Böyle ışıklı, alengirli. İnsanlar çok seviyor ya bu RGB ışıkları. Ben de onlardan bir 5 tane seçtim. Bugün o ışıkları gerçekleştireceğiz. Çekimini gerçekleştireceğiz. Siz de merak ettiğiniz böyle fotoğraflar nasıl çekilir dediğiniz fotoğraflar varsa yorumlarda belirtin, bana mesaj atın. Instagram'dan yazın. Ya da Sertan abi atın. Kozi Ajans'ın Instagram sayfasına gönderin. <laughs> Haftaya da onları çekelim. İnşallah şarjörü vardır ışıkların. Yoksa bir de onları uzatma arayacağız. Şimdi ilk çekimimiz,
Şey.
Aynen. Onlar genelde alta önem veriyor.
ilk örnek fotoğrafımız bu şekilde. Arka arkaya led tüpleri koymuş, çekimini gerçekleştirmiş. Biz de bunun çekimini gerçekleştireceğiz. Aslında bu biraz basit, daha basit. Diğerlerinden daha basit duruyor. Fakat bir alıştırma yapalım, bir biz de ısınalım istedik. Böyle basit bir çekimle başlıyoruz. Geçen Göktuğ geldi çekime. Göktuğ'ya çektiriyordum vlogu. İlk defa çekiyor zaten. Videoyu yeni yeni çekmeye başladı. Tam böyle kameraya kayıtlı olduğunu görüyorum, tamam mı? Göktuğ diyorum işte şöyle şöyle bir şey var diyorum. Aslında ben onu videoya anlatıyorum. Efendim abi diyor, kamerayı indiriyor, efendim abi diyor. Oğlum ben sana anlatmıyorum bunu, videoyu anlatıyorum diyorum. Tamam abi diyor. Başka devam ediyoruz böyle. Bakıyorum kayıtta, onu kayıtta görünce ben de bir şey anlatma istiyorum böyle.
Sonra aynayı al. Aynayı da softluğu al.
Aklıma bir şeyler geliyor, çekimden bahsediyorum falan.
Şunu al.
Kamerayı indiriyor, efendim abi diyor.
Ayrı ayrı. Ayrı ayrı al tabii, ayrı ayrı.
Kahve koşumuz. Bak bu sefer kahvemiz, çok merak ediyorum. Kahvemiz ne? Coffee Bean Origin Colombia.
Tut öyle.
Ses seviyesine de bakıyorsun değil mi arada? Patlamıyor, çatlamıyor.
Yeşil de ortada.
Al.
Hayır hayır, masaya koymuyoruz, bilgisayar yerine.
Ha, bilgisayar yanına.
Teşekkür ederim.
Abi o zaman şuna küçük bir masa verseydim de bunu biz koysaydık.
Aynen, buraya koymayınız yazmam gerekiyor.
Işığı kurmaktan kamerayı kurmadım. Ben aslında bu çekimi A7 IV ile yapmak istiyordum. Fakat bulamadım. Yani bulabilseydim A7 IV ile gelecektim bugün. Kimse almamış kamerayı. Ben kimse almamış deyince bana laf ediyorlar. Almamış abi, yok. Kamera yok. Ne yapayım? Ben ne yapayım? Emir, hem bunu tutarak hem beni çekebilir misin?
Deneyeyim.
Hayır.
Alan derinliği vermesi açısından iki tane tüpümüzü ön tarafa bıraktım. İki tane tüpümüz de modele ışık vermesi için arka tarafta modelimizin ortasında duracak. Modelimiz ikili ikili ışıkların ortasında duracak. Yani 4 kare şeklinde oluşan çemberin ortasında duracak. Kare şeklinde çember. Reflektörde background yapacak. Belki onu siyaha çeviririm. Bilmiyorum. Şu an daha kestiremedim. Sisi yaymanız gerekiyor bu şekilde. Bazen bunları reflektörle yapanlar var. Okay, come here. Evet, ilk setup'ımızı bitirdik. Kendi kurduğum setup'ta ışık ayağı oldum. Yine ikinci defa. Bekliyorum arkadaş birkaç tane fotoğraf çeksin. O fotoğrafları da zaten paylaşacağım sizinle. Diğer ikinci setup'ımıza geçeceğiz. Şimdi ikinci fotoğrafımıza geçtik. İkinci fotoğrafta background mavi olduğu için dışarının perde, panjur, jaluzi, panjur mu? Jaluziyi indirdim fonumuza ışık gelmesini. Çünkü fonumuzu mavi yapmam lazım. İki tane mavi ışığımızı fona doğru yansıttım. Birini alttan birini üstten vereceğim ama bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Olacak mı? Bak biz geldik cumartesi günü evde yatmak varken çekim yapıyoruz. Ya keşke bu çekime bunun büyüklerini alsaydım da aklıma gelmedi işte ya. Bunun daha uzunları var böyle. 120 santim, bu 60 santim. Gayet de oldu işte mavi. Olmadı mı?
Oldu.
Tam böyle uğraşmışım bir saat ayarlamışım, pilleri bitiyor.
Senin için olmaz. Bizim için olur da.
Nasıl görünüyor? Gösterdiğim gibi görünüyor mu? Şimdi background'ımızı masmavi yaptık. Modelimize kırmızı ışığımızı verdik. Gayet güzel bir şekilde çıktığını düşünüyorum. Bir de kamerada görmek lazım.
Yüzüne de atarsan bitiriyorum abi.
Sen kovuldun.
Sen beni kovamazsın.
Muhasebeye git. Kessinler bir fişini senin.
Biraz daha yüzüne vurur musun?
Son çekeceğimiz setup ise şu. Yani arkadan bir tane ışık vereceğiz. Verdiğimiz ışığın önüne sis basmamız lazım ki bu şekilde bir haze oluşsun. Önden de yine pembe ışığımızı vererek bir setup gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım. Işık bizim işimiz.
Aynen.
Çekimden ben çok memnunum. Çok içime sindi. Gerçekten güzel oldu. Işığı güzel bir şekilde kurduk. Birebir aynı ışıkları yapma sebebim, asıl pratik yaparken, alıştırma yaparken birebir aynı ışık yapılır, aynı şeyler yapılır. Kendinden çok fazla bir şey katmamaya özen gösterirsin. Aynısını yaparsın. Aynısını yaptıktan sonra farklı şeyleri denemeye başlarsın. Bunu eleştirecek arkadaşlar olacaktır. Şimdiden söyleyeyim. Reprodüksiyonun amacı budur. Reprodüksiyon fotoğrafın olayı budur. Şimdi önümüzdeki günlerde, önümüzdeki hafta muhtemelen daha farklı, daha ekstra makyajlı çekimler yapacağız. Yapmayı planlıyoruz en azından. Meliha Hanım uygun olursa, müsait olursa onunla da makyajlı çekimler gerçekleştireceğiz. Evet, bu kadar. Son bir tane pozumuz kaldı. Son bir tane pozumuz kaldı. Ondan sonra kapanışa geçeceğiz.
Bizim okulun önünde bir tane dayı misvakla takke dağıtıyordu, biliyor musun?
Evet, çekimimizi bitirdik. Çok güzel bir çekim oldu. Yaratıcı çekim teknikleriyle ilgili daha fazla sorusu olan varsa yorumlarda belirtirse sevinirim. Farklı farklı fotoğrafları çekmeye devam edeceğiz. Ben bunu bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Böyle gördüğüm yaratıcı değişik ışıklarla çekilmiş fotoğrafları gördükçe aynılarını ya da benzerlerini ya da daha gelişmişlerini yapacağım bir seri yapmak istiyorum. Ve bunların hepsini elimden geldiğince, müsait oldukça Cozy Ajans'ta çekmeyi düşünüyorum. Cozy stüdyolarında çekmek istiyorum. Eğer tabii ki talep olursa, ilgi olursa, yorum olursa, beğeni çok fazla olursa bu seri devam edecek. Evet, İstiklal Marşı ve kapanış.
Çekiyor şu an.
Yani bir 100.000 öyle çıktığını düşün.
Bir şey yazıyor burada, hayır diyor.
Ha.
50.000 lira bir zararımız var yani.
Bakma lan, bu benim.
Anne ben
Bu benim.
Hayır.
Baktırma.
iki saat uyudum, kaldırdı beni, çekinme diyor, gel diyor.
İkisi de benim. İkisi de benim.
Tam poğaçamı yedim.
Ne yakışıklı adamsın, ne yakışıklı adamsın diye ikide bir.
2 saat olmuş tam. Tam kafamı yastığa koydum, bir mesaj abimden.
Ondan sonra da diyor ki ya diyor yani ben çok çalıştım falan, şunları yaptım, bunları yaptım falan dedi.
Telefonu aldım, baktım ne yapıyorsun? Dedim ki uzanıyorum. Dedi ki Merter'e gel saat 12'de. Bir baktım 1,5 saat var.
Ondan sonra.
Nereye gel?